Sevgili izleyiciler, aramızda kalmasından günaydın.
Günaydın, günaydın. <laughs> Ben bir susayım, Müge'yi bir dinleyeyim.
Niye?
Çünkü dün biraz...
Ha, evet, mevzuya geldik, neden diyorum ben de.
Evet.
Hatırlarsanız sevgili izleyiciler, dün şöyle programın ilk dakikalarında Yelda ve Müge olarak bir iddiaya girdik. İddia da şuydu, malum 2 günden bu yana hem sosyal medyaya hem ekranlara Survivor All Star damga vuruyor. Acun Ilıcalı'nın çıkışı, konseyin onu çıldırtması, bir anda nabzın inanılmaz derecede Survivor tarihinde hiç olmadığı kadar yükselmesi, Nagihan'ın adayı terk edip etmeyeceği mevzusu. Sadece burada biz değil, neredeyse tüm Türkiye konuştu.
Evet.
Bu da zaten reytinglere yansıdı. Yelda'cığım dedi ki gidici. Ben dedim ki naçizane kalıcı.
Evet. Dedin ki o ağacın altında Nagihan kalır.
Evet.
Bir ceza işte yani, evet peki. O zaman sen kazandın Müge.
Evet, ben
Yapacak bir şey yok. Ama ben yine bir şey söyleyeyim mi?
dur önce izleyelim.
İzleyelim peki.
Çünkü bak bu kez de tamam dün ayrıldık, ben kalır dedim, sen gider dedin.
Hı.
Ama bu kez de içimden bir his ilerleyen vakitlerde senin biraz sonra diyeceğin şeyi fısıldıyor içimden. Ama önce izleyelim dün akşam neler oldu. Acun Ilıcalı son derece kritik bir konuşma yaptı. Nagihan'ın gözyaşları içinde bir cevabı vardı. O dakikalara gidelim.
Gidelim.
Ya sevgili izleyiciler, yıllardan beri magazin haberleri veririz. Bazılarının üstünü kapatırız, soru işareti yaparız. En fazla 2 ya da 3 arkadaşım arar. Müge kim kim söyle. Bir insanı bir gün içinde 10 kişi arar mı? Acun'dan öğrensene Nagihan gidecek miymiş?
Kalacak.
Oldu dedim. <laughs> Arayayım bana söylesene. Ben de arkadaşlarıma söyleyeyim.
Ama herkesi böyle bir...
Nasıl acayip merak etti.
Evet.
Ben de merak ettim.
Çok.
Şurada şeye takıldım Yelda.
Neye? Neye?
Diyor ya Nagihan, tamam şimdi herkesten özür diledi. Çok sinir olduğu Aleyna'dan da özür diledi. Acun Ilıcalı'dan, teknik ekipten falan herkesten özür diledi ve yeniden adada kalmaya hak kazandı. Ama orada bir yerde diyor ki 40 yaşındayım diyor.
Evet.
Sonrasında diyor ki artık eski Nagihan yok.
Yok.
İnsan 40 yaşında, hadi bilemedin 40, 39, 35 değişir mi?
Değişir.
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 Ben değişmeyeceğine inanıyorum.
Ama değişim böyle bir günde bir haftada olmaz ya da bir şey yaşadığın anda böyle topyekün bir değişiklik olmaz.
Hı.
Keşke 40 yaşında ya da 35 yaşında, şimdi düşünüyorum, geriye sarsam zamanı ki Nagihan da muhtemelen yaşadıklarını böyle bir gözünden geçirmiştir. Ama bu bana bunun Nagihan'ın aynı şeyleri yapmayacağının garantisini vermiyor.
Evet. Ha.
Hani değiştim artık, sakin olacağım, huzurlu olacağım.
Hı.
Tamam, sadece buradaki başarımı göstereceğim sözü Umarım öyle olur bu arada ama bana geçmedi.
Hı.
Çünkü bu agresiflik, bu hırs
Hı.
bir anda özür diledikten sonra geçer mi? Nasıl içinde o duyguları yönetecek Nagihan?
Ben çok temel büyük bir bükülme, kırılma olmadığı sürece, hani insanın hayatını alt üst edebilecek bir şey olmadığı sürece kişilerin mayasının, hamurunun değişmeyeceğini düşünüyorum.
Hı. Hı.
Buna huy da dahil. Agresifsen agresifsin. Belki zamanla işte başına gelen şeylerle ilgili veya yaşanmakla ilgili hafif bir yumuş oluyorsun.
Yumuşayabilir belki birazcık ilgili.
Ama böyle şöyle bir sadece açlık değil, psikolojik savaşın ileri olduğu zeminde böyle bir şeyin olduğu adada Temmuz ayına kadar, Temmuz'a kadar devam edecek.
Ama evet. Daha çok zaman.
Temmuz ayına kadar köşesinde ben sadece oyunlarıma bakayım, kimseye bulaşmayayım.
Yok, burada hemfikirim seninle. Onu ben de aynı şeyi.
Ayrılmadık diyorsun burada bak.
Burada ayrılmadık çünkü ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ne kadar sen iddiayı kazanmış olsan da yine de Nagihan'ın yapısında olan o sert mizacının aslında küçük şeylere kırılıp büyük anlamlar çıkarıp tepkilerinin de aynı ölçüde büyük olmasının değişeceğini düşünmüyorum. Bir süre kendini tutacak Nagihan. Sabırla tutacak, yönetecek duygularını, çok bulaşmamaya çalışacak diyeceğim ama diyemiyorum çünkü fark ettin mi konuşurken?
Hı? Hı? Evet, fark ettim, yine böyle bir gerginliği var.
Yani sadece özür dilemesi gerekirken yine mevzuyu açıyor.
Çünkü bizim bak kendi çevremizde de bazı insanları düşün. Ya kardeşim, sadece Nagihan için geçerli değil. Birisi bir konuda hata yapıyor.
Hı hı.
Özür dilerim lafını söylemek o hata yapanı zul geliyor.
Geliyor, evet.
Sanki özür dilerse karşıdaki rakibini ya da çakıştığı insana şey altında ezilmiş şeyini
Evet.
hani ezildiğini hissediyor. O yüzden özür dilemek isteyenler hep böyle bir sağdan soldan yamaçtan, evet,
Küçük görecek. Oysa ki çok net. Özür dilerim. Aleyna, senden özür dilerim. Adada yaşattığım tüm huzursuzluktan özür dilerim. Tüm teknik ekipten özür dilerim. Bir daha asla <laughs> huzursuzluk çıkarmayacağım demek nokta. Niye güldüm biliyor musun?
çıkar daha çıkar.
Çıkar daha çıkar, aynen Müge'nin dediği gibi çıkar daha çok çıkar. Çünkü sonrasında Nagihan'ın tavırları, davranışlarında tutuyor kendini. Evet, o bir tutma var ama böyle o tutma şöyle Müge.
Hı.
Böyle kaçacak ağzından yine bir şey böyle bir o içine atıyor.
İçine atıyor. Evet.
Ama
Peki sana katıldığım bir nokta var. Ne dedin yayına girmeden önce?
söyleyeyim hemen, Nagihan bence yakın zamanda aramızda olacak.
Evet. Aramızda olacak derken bu tarafa doğru gelecek. Adayı terk et.
Yani aramızda <laughs> kalmasın da burada da olabilir ama adadan bence Nagihan ayrılacak.
Neden ayrılacak sence?
Her ne şekilde olur. Çünkü dayanamayacak. Ben onun davranışlarının şu anda aslında o özür dilerken de çok öfkelendi.
Hı.
Çok duygusaldı ama çok da öfkelendi Müge.
Şampiyon olarak ayrılmasın.
Ya
<laughs> Sen o zaman dersin ki ben zaten ayrılacağını söylemiştim <laughs> Temmuz ayında.
Nagihan benim. Şampiyonu. Ya tabii ki şampiyon. Kim hak ediyorsa bu bir yarışma sonuçta. Nagihan, Aleyna, her kimse orada yürekten mücadele veren şampiyon olacak yarışma.
Evet.
Ama Nagihan'la ilgili tabii hak ederse o da olsun. Niye olmasın?
Evet.
Emek vermiş bir kadın, güçlü bir kadın ama ben şöyle düşünüyorum, bilmiyorum izleyici ne der. Tutamayacak kendini diye düşünüyorum. Nagihan özür diledi ama sanki duygularını yine yönetemeyecek diye düşünüyorum.
Ben de seninle o konuda aynı fikirdeyim ve Acun'un defalarca üzerine basa basa, sen dün bana WhatsApp'ta da yazdın, huzur kelimesini kullanması da ilginçti.
Hı hı. Evet.
Huzur, uyum, buraya uyum sağlama, özür dileme. Yani adanın kurallarını bir kez daha çizdi. Bir kez daha çizmek durumunda kaldı. Çünkü neden? SMS olmadığı için oyun şeyler de yarışmacılar da biraz çığırından çıkmış gibi gidiyor.
Evet.
Onun için arada bir belki onları şöyle hafif sağdan soldan önden arkadan bir hizalamak, bir kendilerine getirmek gerekiyor.
Bir kendine getir.
Bu arada sadece Nagihan'ın kalması değil, başka bir sürpriz daha yaşandı.
Evet.
Turabi adaya veda etti.
Evet, bu da çok şaşırtıcı.
Neden? Ayrılmasının sebebi sağlık sorunları. Arda arda zaten sıkıntıları vardı. Yarışmaya girmeden önce de sakatlıkları vardı. Bir gireyim, deneyeyim, bakayım duruma diyordu. Turabi'nin ayrılmasıyla, şimdi Turabi tabii önemli bir karakter adada. Turabi'nin ayrılmasıyla yerine daha önce Survivor'da şampiyon olmuş olan sevgili Avatar Atakan'ımız.
Hı hı hı. Evet, evet.
<laughs> Aynı zamanda arkadaşımız olduğu için buradan selam olsun. Avatar Atakan Hilmi Cem İntepe, o da şampiyondu.
Evet.
Ve böyle kas, fizik ve psikolojik olarak hayli sert ve güçlü Sema gitti.
Ya çok severim.
3.
Selam olsun Sema'ya da.
Evet, 3 büyük karakter gitti. Sema ile Nagihan'ın tarzı biraz birbirlerine benziyor.
Azıcık, azıcık.
Evet.
Ama Sema öyle çok kırıp dökücü bir karakter değil.
Evet.
Öyle hani kontrolü olan bir...
Valla Sema deyince aklıma son günlerde Dilber dansı geliyor. Öyle söyleyeyim.
Evet orada...
Sema diyorsun, Dilber dansı geliyor aklıma.
Evet, evet. Orada...
Dilber dansı bak, oradan bir çıkışla tekrar adaya.
Çık.
<laughs>
Dilber dansı yaptın Sema, adaya gidiyorsun.
Evet.
Aman dikkat et kendine diyorum orada. Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Turabi kendi isteğiyle mi gitti şimdi?
Kendi isteğiyle gitmiş çünkü sakatlık.
Gerçekten sakatlık mı? Çünkü o da son zamanlarda çok sivri diliyle.
O her zaman sivri dilli ama o zaten yarışmaya girerken de çok şey yaşadı.
Hı.
Gidiş geliş yaşadı. Çünkü ciddi sakatlıkları var.
Okey, tamam.
Tanıyorum da Turabi'yi, konuşmuştuk.
Tamam. Tamam.
Evet.